Herkese mutlu günler diliyorum. Cuma, cumartesi 5 maç izledim. 5 maçı izleyip yorumlaması da biraz zor oluyor. Maçlar karışabiliyor. İlk Bandırmaspor'la başlayayım. Bandırmaspor Cuma akşamı, Cuma günü Eskişehirspor'a konuk oldu. Deplasmanda oynanan maç sürpriz bir şekilde Eskişehirspor'un 2-1'lik üstünlüğüyle bitti. Bu galibiyet Eskişehirspor için ilk galibiyetti ligde. Herkesin bildiği gibi Eskişehirspor uzun süredir transfer yapamıyor. Elindeki yetenekli gençleri kaçırdı. Altyapıdan kurulu bir kadroyla sahada mücadele etmek zorunda kalıyor. Kalesinde de zaten 17-18 yaşında genç bir oyuncu vardı. İlk defa oynuyordu. Bütün olumsuzluklara rağmen Süper Lig hedefi koymuş Bandırmaspor'u 2-1 yenmesi ancak mucize olarak nitelendirilebilir. Ancak oyunun geneline baktığımızda mucize lafı çok ağır kalıyor Eskişehir adına. Eskişehirspor tabii ki beraberlik içinde sevinebilecek bir takım. Beraberlik de onlar için iyi. Bandırmaspor için galibiyet hiçbir şey değil. Genellikle bazı takımlar geliyor, fark atıyor. En son bu sahaya Altay geldi. 5-0'lık bir galibiyete imza attı. Tabii Bandırmaspor'dan da Süper Lig'e çıkmak istiyorsa galibiyet beklenirdi. Bu galibiyeti alamadı. Darmadağın oldu bile diyebiliriz. Maç nasıl geçti? Maçta tabii ön planda Halilovic vardı. Burada Halilovic her yaptıklarıyla ön plana çıktı. Sağ 3 gol atıldı. 3 golün 3'ünde de çok büyük emekleri vardı. İlk gol Eskişehirspor'dan geldi. Halilovic, sol bek Halilovic geri pas oynamak isterken araya Eskişehirsporlu oyuncu girdi. Kaleciyi de çalımladı. Boş kale topu gönderdi. 1-0 öne geçti. Bu dakikadan sonra Bandırmaspor bastırdı. Birkaç pozisyon buldu ama topu ceza alana taşımakta çok zorlandı. Eskişehirsporlu oyuncular hepsi geri koştular, savaştılar. Adeta defansın ceza alanının önünde duvar ördüler. Çok fazla sokmadılar. Tabii dediğim gibi oyuncular tecrübesiz, her ne kadar uzun süredir bu ligde oynasalar da çoğu altyapıdan yetişmiş, birbirini daha iyi tanımayan, çünkü birçok oyuncusunu kaybetti. Yeni yeni oyuncular kadroya girdi. Tabi bu oyuncular da Daha toy, Süper birincilik onlar için birazcık fazla ağır. İkincilik ya da üçüncü ligden başlayıp yükselmeleri daha doğru olurdu. Ya da en azından yani yanlarında tecrübeli bir oyuncuyla daha da iyi gelişebilirlerdi. Bu gelişimi sağlayabilecek tecrübeli oyunculardan mahkum oldukları için gelişimleri pek fazla da iyi olmuyor. Birkaç beğendiğim oyuncu vardı. Onlar ya transfer oldu ya da geçen seneki performansını yakalayamadılar. Nerede kalmıştım? Evet, Halilovic'ten bahsetmiştim. İlk golü yemişlerdi. Sonra işte yine bir Bandırmaspor atağında yine Halilovic soldan çok güzel çizgiye doğru gitti. İçeriye güzel bir pas attı. Takımı adına bir asist yapmış oldu. 1-1 gelmiş oldu bu golle. Yine artık Bandırmaspor'un galibiyet golü beklenirken yine çok basit bir penaltı. Tabii ki bunda da Halilovic vardı. Rakibini düşürdü. Düşürmesiyle birlikte hakem penaltı noktasını gösterdi. Bu da Eskişehirspor için ikinci gol anlamına geliyordu. 2-1 öne geçen Eskişehirspor yine aynı oyununa defans yapmaya devam etti. Rakibini kolay kolay pozisyona sokmadı. Galibiyet kokusu artık almıştı Eskişehirspor. Bunun içinde çok fazla yere yattı. Oyunu çok fazla soğutmaya çalıştı. Ben genelde bu tür oyunları eleştiririm. Eleştiririm ama konu hiç galibiyet alamamış genç oyunculardan kurulu tecrübesiz Eskişehirspor olunca onları eleştiremiyorum. Ya onları bir aldıkları bu galibiyet küme düşmekten kurtarmayacak. Gelecek içinde bir umut vaat etmeyecek. En azından bu ligi bir galibiyetle de olsa bitirmek onlar için güzel bir şey. Bu takım belki bozulmazsa ikinci ligde şampiyonluğa oynayabilir. Ama tabii ki nereye kadar oynasa da aynı Karşıyaka 3. ligde şu anda bir türlü ikinci lige çıkamıyor. Olduğu yerde sayıyor. Altyapıdan oluşan oyuncular çok fazla da bir yerlere taşıyamıyorlar. Eskişehirspor'un da fazla fark edeceğini sanmıyorum. İkinci ligde bu kadroyla üst sıralara çok fazla oynayamaz. Bakayım notlarıma şu anda bu mağlubiyet Bandırmaspor için kaza gibi görünse de playoff için büyük bir yara aldığı anlamına geliyor demişim. Çıkacak köşe yazımda. Onun dışında Atladığım bir şey var mı? Halilovic'ten bahsettim. Bandırmaspor'un kötü tarafını söylememiştim. Pozisyona girememek. Eskişehirspor karşısında bile pozisyon bulmakta zorlandı. Tabii Eskişehirspor'u da çok da küçümsememek lazım. Altay'la oynadıkları 2 hafta önceki maçta ben Eskişehirspor'u beğenmiştim. Altay gibi Süper Lig kadrosu oyunculardan kurulu bir takım karşısında çok iyi oynamışlar. Ancak tabii tecrübesizlik yüzünden 5 gol yemişti. Biraz tecrübe olsa o maçı berabere bile bitirebilirlerdi. Defanslı o hataları yapmazlar. Buldukları pozisyonları gole çevirebilirlerdi. Bandırmaspor için ben Süper Lig'i biraz hayal olarak görüyorum. Hala şansı var. Bitmedi. Ama mucize lazım. Aynı Eskişehirspor'un kendilerini yendikleri gibi bir mucize olursa ancak Süper Lig'e çıkabilirler. Onun dışında çok çok zor.